Sayın Savaş, siz Cumhurbaşkanlığına adaylığını ilk açıklayan isimsiniz.
Evet.
Ve dediniz ki ben partisiz ve birleştirici Cumhurbaşkanı adayıyım. Onu da şu anda ekranımızdan izleyicilerimiz rahatlıkla görebilir, ekranda dönecek. Partisiz ve birleştirici Cumhurbaşkanı adayıyım. Tabii soru şu aslında, nasıl bir Cumhurbaşkanı e, istiyor Türkiye artık? Çeşitli deneyimler yaşadık. Yetkileri, yapısı, kişilik özellikleri nedeniyle hepsi bir bütün. Artık Cumhurbaşkanı, Cumhur'un başı olduğunda bambaşka bir dünyasının olması gerekir. Ama biz çok farklı şeyler yaşadık. Şimdi bu çerçevede birleştirici ve partisiz Cumhurbaşkanı adayı dediğinizde biz ne anlayalım? Bunun açılımı nedir? Buyurun, söz sizde.
Teşekkür ederim. Şimdi Türkiye'nin son yıllarda, hatta bu e, A K P döneminden önceki yıllarda da e, muzdarip olduğu çok önemli bir e, sorunu hep toplumun e, bölünmüşlüğü ve bu bölünmüşlük içerisinde çatışmaların e, olduğu ve olacağı şeklindeydi. Ben daha önceki toplantımızda da programımızda da kısaca açıklamaya çalışmıştım. Bu dikine olan bölünmeler, işte solcular, sağcılar, ülkücüler, dindarlar, Aleviler, Kürtler, şunlar bunlar veya partiler, işte A K P, C H P, efendim İYİ Parti, şu parti, bu parti. Ben bu bölünmeler yerine ülkemizde dikey değil, yatay bölünmelere önem verilmesi gerektiğini savunuyorum. Çünkü her görüşün, her inancın, her e, etnik kimliğin gerçekten erdemli, samimi, e, dürüst fikir sahipleri var. Samimi bir solcu, samimi bir ülkücü, samimi bir dindar, samimi bir milliyetçi, samimi bir Atatürkçü, hepsinin samimisi. Ama bunların bir alt katında ülkücü geçinen, milliyetçi geçinen, sosyalist geçinen, işte Kürtçü geçinen, Atatürkçü geçinen, dindar geçinen bir lümpen tayfesi var. En alt katta da solculuktan, sağcılıktan, Atatürkçülükten, dindarlıktan e, geçimini sağlayan e, insanlar var. İşte o nedenle ben bu dikine bölünmelerde değil, enine olarak hangi görüşten olursa olsun, hangi inançtan olursa olsun, hangi etnik kimlikten olursa olsun bu ülkenin namuslu, erdemli insanlarının bir araya gelmesini savunuyorum. O nedenle ben ne AK Parti seçmenine uzağım, Ne C H P seçmenine uzağım, ne İYİ Parti, ne M H P, ne H D P, hangi parti olursa olsun hiçbir tanesinin seçmenine uzak değilim. Hepsine çok yakınım. Ama söylediğim bir şey var. Lütfen o partiden, o görüşten, o inançtan her ne olursa olsun namuslu, erdemli bireyler olarak politikadan geçinmeyi bir ekmek kapısı olarak, bir çıkar kapısı olarak görmeden ülkemiz için bir araya gelelim, geleceğimiz için bir araya gelelim ve birleşelim. Çünkü e, Türkiye'de aslında birleşmeyecek, uzlaşmayacak hiçbir görüş yok. Ve ben Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'nın partili veya şu partinin adayı olmaması gerektiğine inanıyorum. Şimdi bakın altılı masa e, ne diyor? Biz diyor partili Cumhurbaşkanı'na karşıyız. E, ne yapacaksınız? Partilerinizden bir aday çıkaracaksınız. E, olmadı. Yani pehriz ve lahana turşusu e, birbirini e, tezat teşkil ediyor. Eğer bu konuda eğer samimilerse bu dostlarımız, o zaman partisiz, tarafsız bir adayı desteklemeleri gerekir. Ya biz adayı partimizden çıkartırız ama o sonradan e, numaradan partisizmiş gibi yapar. E, yani bunu tabii kimse e, şey yapmaz, <laughs> buna pek inandırıcı bulmaz. E, çıkacak olan adayın benim gibi samimi olarak partisiz olması lazım. Samimi olarak birleştirici olması lazım. Bunun için de bu ülkede derdi olan herkesi anlayacak şekilde eş duyum kurabilmesi, empati kurabilmesi lazım. Ülkemizde derdi olan o kadar çok kesimler var ki bu dertler belirli kesimlere özgü dertler değil. Hepimizin dertleri. O nedenle partisiz ve birleştirici olmayı e, ilke edindim. Tam iki yıldır da bunu e, halkımıza anlatmaya gayret ediyorum.